Vücudumuzun ne kadarı hani gerçekten bizim sayılır? Kulağa biraz felsefi bir soru gibi geliyor olabilir ama aslında biyolojimizin tam da kalbinde yatan, kim olduğumuzu baştan aşağı değiştiren bir gerçekten bahsedeceğiz bugün. İçimizdeki o gizli evrenden. Bu oranı büyük ihtimalle bir yerlerde duymuşsunuzdur. Ona bir. Yıllarca ama yıllarca bilim dergilerinde, belgesellerde bir mantra gibi tekrarlandı durdu. Evet, o meşhur iddiadan bahsediyorum. Hani vücudumuzda kendi hücrelerimizden on kat daha fazla bakteri hücresi olduğu söylenir ya, sanki biz birer yürüyen bakteri kolonisiymişiz gibi. Kulağa hem biraz ürkütücü hem de acayip büyüleyici geliyor, değil mi? Peki, ya bu bilgi doğru değilse? Evet, aynen öyle. Yıllardır doğru bildiğimiz bu şok edici oran meğerse koskocaman bir şehir efsanesiymiş. Tıpkı şu beynimizin sadece yüzde onunu kullandığımız geyiği gibi. Şimdi gelin bu kırk yıllık efsanenin kökenine inelim. Bu fikir nereden çıktı ve işin aslı neymiş hep birlikte bir bakalım. Bu meşhur oranın ne kadar tabiri caizse kabataslak bir hesaba dayandığını duyunca çok şaşıracaksınız. Bakın olay şöyle başlıyor. bin dokuz yüz yetmişlerde Thomas Luckey adında bir mikrobiyolog dışkı örneklerindeki mikropları sayıyor ve buradan yola çıkarak bütün vücutta yüz trilyon mikrop olabileceği gibi devasa bir tahminde bulunuyor. Sonra bin dokuz yüz yetmiş yedide başka bir mikrobiyolog Duane Savage, insan vücudunda da yaklaşık on trilyon hücre olduğunu söylüyor. E yüzü ona bölünce ne olur? Alın size meşhur ona bir oranı. Aslında tamamen bir tahmin, bir varsayım üzerine kurulu bir hesaplama ama o kadar çok tekrarlandı ki gerçek oldu sandık. Peki tamam, efsane dedik. O zaman doğru olan ne? Yani gerçek rakam ne? Neyse ki bilim insanları bu işin peşini bırakmadı ve çok daha hassas, çok daha modern yöntemlerle bu sayımı yeniden yaptı. Peki sonuç ne çıktı dersiniz? Weizmann Enstitüsü'nden araştırmacılar ortalama bir insanın vücudunda yaklaşık otuz trilyon insan hücresi olduğunu hesapladılar. Peki ya bakteri hücresi? O da yaklaşık otuz dokuz trilyon. Gördüğünüz gibi sayılar birbirine inanılmaz derecede yakın. Öyle on kat falan değil. Yani anlayacağınız yeni ve doğru oranımız aslında ona bir falan değil, yaklaşık olarak bir nokta üçe bir. Neredeyse bire bir yani, başa baş bir durum. Bu da bize neyi gösteriyor? Vücudumuz bir bakteri imparatorluğu değil, daha çok karşılıklı bir ortaklık, dengeli bir birliktelik. Ama bir saniye. Şimdi sayılara çok da takılıp kalmayalım. Çünkü oranın ona bir ya da bire bir olması asıl büyük gerçeği değiştirmiyor. Ve o gerçek de şu, bu mikroorganizmalar bizim kim olduğumuzu ve nasıl çalıştığımızı kökünden etkiliyor. İşte bu yüzden ben derken neyi kastettiğimizi yeniden düşünmemiz gerekiyor. Artık kendimize sadece tek bir varlık, tek bir organizma gibi bakamayız. Biz aslında yürüyen, konuşan, düşünen birer ekosistemiz. Hatta bilim dünyasının bu duruma verdiği çok havalı bir isim var, holobiyont. Bu ne demek? Şu demek, biz, yani insan hücrelerimiz ve içimizdeki milyarlarca mikrop aslında tek bir ekolojik bütünüz. Birlikte evrimleşen, birbirinden ayrılmaz bir süper organizmayız.
Ve bu ortaklığın hikayesi biz daha bu dünyaya merhaba demeden çok önce başlıyor. Eskiden anne karnının tamamen steril, mikroptan arınmış bir yer olduğunu sanırdık ama artık öyle olmadığını biliyoruz. Düşünün, daha hayatımızın ilk anlarında annemizden bize miras kalan mikroplar içimizdeki o kişisel ekosistemin ilk tohumlarını ekiyor. Hatta doğum şeklimiz bile. Yani sezaryenle mı yoksa normal doğumla mı dünyaya geldiğimiz bu ilk mikrop topluluğunun kimlerden oluşacağını doğrudan etkiliyor. Ama sakın bu ekosistemi böyle rastgele bir araya gelmiş bir kalabalık sanmayın. Tam tersi. Onu mahalleleri, caddeleri, farklı işler yapan sakinleri olan organize bir şehir gibi düşün. Örneğin bağırsağımızın farklı bölgelerinde bambaşka görevler üstlenmiş farklı mikrop toplulukları yaşıyor. Herkesin bir işi var. Peki, güzel de vücudumuz bu kadar kalabalık bir mikrop ordusuyla nasıl başa çıkıyor? Neden hepsini düşman belleyip yok etmiyor? İşte bu soru bağışıklık sistemine bakış açımızı tamamen değiştirdi. Bakın, eskiden bağışıklık sistemini nasıl düşünürdük? Vücuda giren her yabancıyı tespit edip yok etmeye programlanmış bir ordu gibi. Sadece dost ve düşmanı ayıran bir asker. Ama artık biliyoruz ki durum çok daha farklı. Yeni anlayışa göre bağışıklık sistemi bir ordu değil, bir ekosistem yöneticisi. Hatta bir orkestra şefi. Görevi sadece savaşmak değil, aynı zamanda içimizdeki bu karmaşık ekosistemde dengeyi, uyumu sağlamak. Tabii ki her ekosistemde olduğu gibi içimizdeki bu hassas denge de bazen bozulabiliyor. İşte bu dengenin şaştığı duruma bilim insanları disbiyoz diyor. Peki bu denge nasıl bozuluyor? Şöyle düşünün, normalde her şey yolundadır, mikrobiyomumuz ve biz simbiyoz dediğimiz bir uyum içinde yaşarız. Ama sonra diyelim ki güçlü bir antibiyotik kullandınız ya da beslenme düzeniniz bozuldu veya bir hastalık geçirdiniz. İşte bu faktörler o hassas dengeyi alt üst ediyor. Sonuç mu? Bazı mikrop türleri kontrolden çıkıp aşırı çoğalırken faydalı olan bazıları yok oluyor. İşte size disbiyoz. Ve bu dengesizliğin sonuçları inanın hiç de hafife alınacak gibi değil. Bugün yapılan sayısız araştırma disbiyozu inflamatuar bağırsak hastalıklarından obeziteye, tip iki diyabetten kalp hastalıklarına kadar pek çok modern zaman hastalığıyla doğrudan ilişkilendiriyor. Ama durun, dahası var. Hikayenin belki de en akıl almaz kısmı şimdi başlıyor. Çünkü içimizdeki bu mikroplar sadece bedenimizi değil, zihnimizi de etkiliyor olabilir. Bilim dünyası artık bağırsak beyin ekseni diye bir şeyden bahsediyor. Bu ne demek? Beynimizle bağırsaklarımız arasında çift yönlü, sürekli çalışan bir otoban gibi düşünün. Ve bu otobandaki trafiği, yani iletişimi büyük ölçüde bizim küçük mikrop dostlarımız yönetiyor.
Peki bu ne anlama geliyor? Hani günlük hayatta şu anlama geliyor. Bağırsaklarımızdaki mikrop topluluğunun yapısı sizin ruh halinizi, kaygı düzeyinizi, odaklanma gibi bilişsel yeteneklerinizi ve hatta acıyı nasıl hissettiğinizi bile etkileyebilir. İnanılmaz değil mi? Bakın şu söze, bir gün depresyonun kaynağı olarak melankolik mikroplardan bahsedebilir miyiz? Bu tıp için ne kadar devrimci bir kapı araladığımızı gösteriyor. Bir düşünsenize, gelecekte birinin depresyonunu anlamak için belki de önce beyin kimyasallarına değil, bağırsaklarındaki mikrop haritasına bakacağız. Ve işte bu da bizi final sorusuna getiriyor. İçimizdeki bu ekosistemi daha iyi anlayarak, hatta onu yöneterek bir gün depresyonu, anksiyeteyi ve diğer zihinsel sorunları tedavi etmek için tamamen yeni yollar bulabilir miyiz? Belki de aradığımız cevaplar beynimizde değil, içimizdeki o küçücük evrende saklıdır.